EnerjiPod'un dokuzuncu bölümünden merhaba. Bu hafta Azerbaycan'dan Avrupa'ya gaz sevkiyatını sağlayan Trans-Adriyatik boru hattının operasyonel hale gelmesini ele alacağız. Azerbaycan'ın son süreçte yaptığı operasyon ve Rusya ve Ermenistan ile imzalanan ateşkes süreci nedeniyle TAP'ın ilk gaz sevkiyatına başlaması çok gündeme gelmedi. Ancak hem bunun biraz geçmişine hem de geleceğine bakmak gerekiyor. TAP'ın yıllık kapasitesi, Avrupa'ya gönderdiği yıllık kapasite şu an için on milyar metreküp civarında. E, bu hem Yunanistan'a hem Bulgaristan'a hem de İtalya'ya e, verilecek e, gazı kapsıyor. Ancak e, gaz kompresörlerinin, yani kompresör istasyonlarının e, geliştirilmesi durumunda bunun yıllık yirmi milyar metreküp e, civarına çıkarılması söz konusu hızlı bir şekilde. Daha sonra yapılacak ilave boru hatlarıyla bu kapasite daha da artırılabilir. TAP stratejik olarak, jeopolitik olarak Azerbaycan'a ne kattı? Aslında bunu biraz yakın geçmişten de bazı donelerle aktarmak istiyorum. Azerbaycan'ın şu an Ermenistan'la yaşadığı sorun ve kısa süre önce İtalya, İtalya ile yakınlaşması nasıl bir sonuç verdi? Bunu anlatmak istiyorum biraz. İlham Aliyev, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Şubat ayında İtalya'ya gitmişti ve bu İtalya ziyaretinde iki ülkeden ortak bir açıklama yapılmıştı. Bu açıklamanın başlığı, yani diplomatik olarak başlığı çok boyutlu stratejik işbirliği açıklaması. Bu tabi Azerbaycan'ın önemli bir Avrupa ülkesiyle ciddi bir yakınlaşma içine girdiğini göstermişti. E, mesela bu ziyaret esnasında İlham Aliyev İtalya'yı neredeyse, neredeyse bir e, müttefik olarak tanımlamıştı. E, bu da Avrupa basının dikkatini çekmişti. Bu süre içinde, bu ziyaret esnasında yirmi sekiz farklı anlaşma imzalanmıştı İtalya ve e, Azerbaycan arasında. Bu tabi e, TAP'ın getirdiği bir stratejik yakınlaşmaydı. E, bu anlaşmaların arasında hem askeri anlaşmalar, hem enerji anlaşmaları, ticari anlaşmalar vesaire vardı. Ve burada e, çok ciddi bir detay vardı. E, iki ülkenin ortak açıklamasında Minsk grubunun ismi geçmiyordu. Yani Azerbaycan'ın Ermenistan'la yaşadığı sorunun e, sorunu çözmesi beklenen, çözmesi gereken o zamanlarda, Şubat ayından bahsediyorum. E, Minsk grubu İtalya ve Azerbaycan'ın ortak açıklamasında yer almadı. Bu aslında ciddi bir detaydır. E, çünkü İtalya'da Minsk grubuna dahil ve Azerbaycan aslında bu konuda İtalya'dan bir taviz almış gibi e, gözüktü. Bir de Ekim ayında Azerbaycan Dışişleri Bakanı Bayramov'un bir ziyareti vardı. Bu ziyarette şöyle bir detay da var. İtalyan Dışişleri Bakanı Di Maio orada Karabağ'daki güncel statükonun sürdürülebilir olmadığını söylemişti. Bu da aynı zamanda Azerbaycan'ın İtalya'dan aldığı bir taviz gibi yorumlanabilir. Yani bunu şu açıdan anlatıyorum. TAP'ın daha operasyonel hale gelmeden Azerbaycan'a yönelik bazı e, jeopolitik avantajları oldu ve bunu Azerbaycan ciddi bir şekilde kullandı diplomaside. E, şu an olay artık ciddiye biniyor. Yani artık ilk gaz ticareti başladı ve TAP'ın somutlaştığını görüyoruz. Bu noktada Azerbaycan'ın sürdürülebilir bir geliri daha olacak. Diğer e, zaten ihracatının yüzde doksanı gaz ve petrol olan bir ülkeden bahsediyoruz. Buna ek bir e, gelir daha geliyor şu an e, ve bu e, Azerbaycan'ın askeri olarak da ekonomik olarak da gelişmesinin gelişmesine yardımcı olacaktır. Kendisini güçlendirmesine yardımcı olacaktır. Şimdi Güney Gaz Koridoru'nun en önemli ayağı Avrupa ayağını oluşturan TAP, e, Yunanistan, Arnavutluk ve Adriyatik Denizi'nden geçerek İtalya'ya yılda on milyar metreküp gaz taşıyacak. Yani e, burada bir e, birer milyar metreküplük gazlar Bulgaristan ve Yunanistan'a verilecek. E, bunun geri kalanı İtalya'ya gidecek. Ancak TAP'ın önemli olduğu bir diğer ülke e, Yunanistan. E, Yunanistan'ın iki bin on dokuzdaki doğal gaz tüketimine baktığımızda e, yıllık beş milyar metreküplük bir tüketim görüyoruz. Bu Türkiye'nin yaklaşık onda biri bir e, seviye. Ancak TAP'tan Yunanistan'a gelecek olan e, doğalgaz miktarına, yani Yunanistan'ın satın alacağı doğalgaz miktarına baktığımız zaman bir milyar metreküplük bir yıllık satın alma görüyoruz. Bu da e, hali hazırda TAP'ın e, kapasitesinin arttırılmadığı bir e, dönemden bahsediyoruz burada. E, Yunanistan'ın en, toplam doğalgaz t-, tüketiminin yüzde yirmisini karşılayan bir hale geliyor. Bu bakımdan e, kapasitenin arttırılması vesaire durumunda Yunanistan'ın Azerbaycan'dan daha fazla gaz alması söz konusu. Zaten iki bin on dokuz rakamlarına baktığımızda Yunanistan Gazprom'dan, yani Rusya'dan daha az gaz almaya başlamıştı. Tabii e, Yunanistan'ın e, şu an inşa ettiği L N G terminallerine dikkat çekmek gerekiyor. Av-, Yani Amerika'dan daha fazla gaz alacağı tahmin ediliyor. E, özellikle L N G'nin ucuzladığı bir dönemde. Azerbaycan'dan gelecek gazın aynı zamanda Amerika'nın Yunanistan politikalarıyla da bir bağlantısı var. Amerika bölgede hiçbir ülkenin Gazprom'a bu kadar fazla bağımlı olmasını istemiyor. Şimdi biraz da söz konusu projenin e, TAP boru hattının e, ortaklarına bakalım. Yani boru hattı şirketinin ortaklarına bakalım. E, yüzde yirmişer hisseleri B P, İngiliz B P, Azerbaycan şirketi SOCAR ve İtalyan şirketi Snam kontrol ediyor. Burada şuna dikkat çekmek gerekiyor. Yani bu kadar e, uluslararası katılımlı ve uluslararası desteği bulunan projenin e, Azerbaycan'a Ermenistan'la yaş- yaşanan sorunda nasıl bir katkısı oldu? Nasıl bir avantaj e, sağladı bu proje? E, biliyorsunuz savaşın, çatışmaların son döneminde e, B P'nin bölgesel, yani Türkiye, Gürcistan, Azerbaycan bölgesine bakan başkanı Gary Jones'tan bir mektup gelmişti Azerbaycan Başbakanı Ali Asadov'a. E, bu mektupta şirketin Azerbaycan halkının kendi toprak bütünlüğünü sağlama konusunda destek verdiğini, B P'nin destek verdiğini söylemişti. Hem de e, bu kadar e, uluslararası desteği bulunan bir projenin e, Azerbaycan'a şu an katkı sağladığını gördük. İleride de bu gaz akımının e, devam etmesiyle seviyenin, yani gaz seviyesinin, gaz e, miktarının yükseltilmesiyle çok daha avantajlı olacağını söylemek mümkün.